Hemen konuya girelim çünkü her paraşa çok bilgi içeriyor. Her haftalık paraşa olağanüstü sırlar, içgörüler ve hayatımıza uygulanabilir öğretiler sunar. Ancak her zaman sizlere söylediğim gibi ve son 10 yıldır da yaptığım gibi hayatınızda önemli sorularınız olduğunda haftalık paraşayı yeterince iyi incelerseniz cevaplarınızı o paraşada bulacaksınız, cevaplarınızı kesinlikle bulacaksınız ve çoğu zaman insanlar bana söylerler. Böylelikle derslerimizde cevaplarını bulacaklardır. Kelimenin tam anlamıyla akıllarında yazmak istedikleri, göndermek istedikleri sorular var fakat ben konuşurken zaten sorularını cevaplıyorum. Bu basitçe sizin hakkınızda yeterince endişelenen, yeterli ilahi yardıma sahip olduğunuz anlamına gelir. İşte muhterem cemaat, evet pek çok dersimiz var. İyi bir hayata, huzurlu bir yuvaya ve başarılı bir kariyere ulaşmak için hayati öneme sahip çok önemli bazı hususları derinlemesine inceleyeceğiz. Bu konular inşallah geleceğimiz için kıymetli birer rehber ve yol gösterici olacaktır. Bu mühim konuları dikkatle takip edelim ve kalplerimize nakşedelim. İyiliğin asla son bulmadığı yerdeyiz. Paraşa'nın yani haftalık okumamızın başında Torah'ın Haşem'in yani Tanrı'nın direktifleriyle başladığını öğreniyoruz. Burada o Moşe'ye yani Musa'ya seslenir ve ona der ki Aharon'a yani Harun'a konuş ve ona de ki lambaları yaktığında Menora'nın yani kandilin yüzüne doğru 7 lamba ışık saçsın. Burada Menora'nın belirli bir şekilde lideri işaret eder şekilde şekillendirildiğini görüyoruz. Buradan çıkarabileceğimiz derslerden biri de elbette bir mussar yani ahlaki bir öğreti. Daha doğrusu bir terbiye ve ahlak dersi olarak şudur. Gerçek şu ki onların kehillahları yani cemaatleri maalesef sahip olduklarının kıymetini anlamıyorlar. Sahip olduklarının bu hahamın ne kadar yüce, ne kadar zeki olduğu, ne kadar Torah yani Tevrat öğrendiği ve hayatını Tevrat dünyasına ne kadar adadığı hususunu bir türlü idrak edemiyorlar. Anlayamıyorlar ne yazık ki. Ne kadar üzücü bir durum. Gerçekten çok üzücü. Çok, çok üzücü. Esasen sorun şu ki cemaatleri sahip olduklarının kıymetini anlamıyor. Bu hahamın ne kadar yüce ve bilge olduğunu, ne kadar çok Tevrat tahsil ettiğini ve tüm hayatını Tevrat'a adadığını bir türlü idrak edemiyorlar maalesef. Bundan en büyük kayıp cemaatin kendisidir. Çünkü cemaat hahamın değerini bilirse ondan istifade eder, öğrenir, destekler ve öğretilerini aydınlatmak için elinden geleni yapar. Ancak bir cemaat onlara saygı duymadığında işler değişir.
Muhterem hahamlarına hürmet gösteriniz ki maalesef akabinde yalnızca trajedi gelebilir. Ya tüm bir cemaatin cahillerle dolu olduğu bir trajedi ya da kelimenin tam anlamıyla milletin başına gelebilecek, açık felaketlere yol açabilecek bir trajedi. Rav Yitzchak Yosef kısa bir süre önce şahsen tanık olduğu, bizzat dahil olduğu ve diğer hahamlarla birlikte Amerika Birleşik Devletleri'ndeki Halabi cemaatine geldiği kişisel bir hikayeyi kamuoyuna duyurdu. Torah'ı desteklemenin, özellikle İsrail'deki kollelimlerdeki evli Talmud öğrencilerini, Avreçim, desteklemenin çok önemli olduğunu söylüyorlardı. Başka kollelimler de var ve Rishon Lezion, cemaatin Torah'ı ve bu öğrencileri desteklemesinin önemini vurguluyordu. Katılımcılardan biri ise buna karşı çıkarak şöyle dedi. Neden bu kadar çok yeşivaya, yani dini okula ihtiyacımız var? Herkesin Torah öğrenmesine gerek var mı? Eğer babanız gibi dahi iseler, yani Rav Avigdor Miller gibi, o zaman sorun yok. Öğrensinler, elbette destekleriz. Ama ortalama biri ise neden sürekli öğrensin ki? Pizza dağıtsın, ayakkabı satsın, gidip para kazansın. Onun Torah öğrenmesine neden ihtiyacımız var? Şimdi böyle bir ifade tam anlamıyla apikorsutun, yani imandan sapmanın tanımıdır. Apikorsut İngilizceye heresi, yani sapkınlık olarak tercüme edilir. Bu Rambam ve Gemara'daki tam ve kesin tanımıdır. Apikoros'un anlamı şudur: Torah alimlerine saygısızlık edip onlara ne gerek var diyerek küçümseyen kişidir. Yani Torah bilginlerine değer vermeyen ve onları gereksiz gören kişidir. Kelimenin tam anlamıyla bu adamın sapkınlığı sanki ağzına sihirli bir şekilde yerleştirilmiş gibidir. Ve Paraşat Balak'taki o mucizevi ayet gerçekleşmiştir ve Tanrı eşeğin ağzını açtı. Haham öfkeyle, ne diyorsunuz, böyle konuşulmaz. Torah alimleri lazım, cemaate güç, hayat verir, bizi korur dedi. Bu arsız Rishon Lezion'a karşı çıktı. Ona karşı kükreyerek şöyle dedi. Ne diyorsunuz siz? Bu tür şeyleri nasıl söyleyebilirsiniz? Torah alimlerine ihtiyacımız var. Büyük olsunlar, küçük olsunlar, fark etmez. Cemaate güç verenler onlardır. Cemaate hayat verenler onlardır. Onlar bizi demir kubbeden daha çok, paradan daha çok, dışarıdaki her şeyden daha çok korurlar. Ve bu Chutzpan Rishon Lezion'a alenen tekrar karşı çıktı. Diğer hahamlar korkuyordu. Çünkü kendisi Suriye cemaatinin en zengin adamıydı. Evet, onlara kıfs yiyeceklerini, yani aslında sadakalarını verelim dedi. Herkes zaten bunu bekliyordu. Bu yüzden de ona karşı konuşmaktan çekiniyorlardı. Elbette bu çok yanlıştı. Kesinlikle kabul edilemezdi.
Lakin belirtmeye gerek yok ki Rishon LeZion nefesini tutmadı ve bu şahsı alenen azarladığından emin oldu. Ancak şahıs bunu kabul etmedi bile. Peki tüm bunları neden ilan ediyoruz? Asıl ilan edilen neydi? Rishon LeZion'un kendisi bu olayın 2 hafta değil sadece 1,5 hafta sonra bahsi geçen olağanüstü derecede varlıklı sapkın kişiyle olduğunu söyledi. Eşi ve kızıyla trajik bir kazada vefat etti. Bu olağan dışı bir ölümdür. Mitah mesunah. Yeruşalmi'deki Gemara'da şöyle denir. Kişi kendi onurundan vazgeçer de alimlerin onurundan neden vazgeçmez? Bu adam tüm parası ve gücüyle bunu kelimenin tam anlamıyla yaptı. Acının kelimenin tam anlamıyla sonu olmadığı bir yerde, bağış yapsa bile, şu anda çok iyilik yapsa bile, kelimenin tam anlamıyla, daha doğrusu arkadaşım bana dedi ki kelimenin tam anlamıyla cennette yalvarıyor. Tam da o Torah alimlerine hakaret ederken onlara verecek tüm parasının bir çekini yazabilmesi için onu içinde bulunduğu cehennemden kurtarabilsinler diye bu gezegene geri dönmek için sadece 5 dakika daha yalvarıyor. Bu yakın zamanda Rishon tarafından ilan edildi. Bu nedenle liderliğin ne kadar kritik olduğunu şimdi anlıyoruz. Halbuki insanlar genellikle liderliği politikada, yani eski zamanlardaki gibi düşünürler. Eğer her bir cemaatte liderliğimiz yoksa, eğer cemaatleri tarafından yetkilendirilmiş liderlerimiz yoksa bir menoramız, yani şamdanımız yoktur. Işığımız, yol gösterenimiz, yolumuzu aydınlatanımız yoktur. Bizler milletler için bir ışık olmalıyız, onların yanlış yönlendirilmiş uygulamalarını takip etmek değil. Unutmayın ki her Yahudi erkek Yahudi olduğunu ve her Yahudi kadın Yahudi olduğunu hatırlamalıdır. Yahudi olmayan bayramları kutlamıyoruz, masum görünseler bile. Bu bir zilzul, yani Tora'ya karşı bir saygısızlıktır ve Çilul Haşem'e, yani Tanrı'nın adının lekelenmesine yol açabilir. Affedersiniz, bu konuda maalesef size yardımcı olamıyorum şu anda.